Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Kanal D'nin sevilen reyting rekortmeni dizisi Uzak Şehir'in yeni bölümünden yepyeni kamera arkası paylaşımlar getirdim. Herkes heyecanla 20. bölümü beklemekte. Bildiğiniz üzere bayram için bu hafta yeni bölüm olmayacak. Ramazan bayramı nedeniyle dizimiz bir hafta ara verdi. Fakat çekimler yine kaldığı yerden devam ediyor ve yeni sahnelerden yeni görüntüler bugün birer birer paylaşıldı. Uzak Şehir dizisinin sevilen oyuncuları Ozan Akbaba ve Sinem Ünsal'ın da dergi çekiminden olan yeni görüntüleri sosyal medyada yankı uyandırdı. Herkes Uzak Şehir dizisinin kadrosunu çok beğendi. Dizinin konusu ve kadrosu uyumlu olunca reytinglerde tavan yaptı. Bu hafta muhteşem gelişmeler yaşanacak arkadaşlar. Artık Alya ve Cihan birbirine yaklaştılar ve yakın bölümlerde çiftimiz aşklarını itiraf edecekler. Uzak Şehir dizisiyle ilgili tüm haber ve bilgiler, yepyeni görüntüler anında kanalımızda bulunmaktadır. Eğer sizler de diziyle ilgili yepyeni haber ve bilgiler elde etmek istiyorsanız kanalımı takipte kalmayı, bildirim zilini açık tutmayı unutmayın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.